Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'e yeni gelen güncellemeye bakacağız. Çok konuşmadan başlayalım. İlk aracımızı zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Şimdi araçlarımıza bakalım. Burada bir Mercedes'imiz gelmiş. Bunu da satın alalım. Tamam. Başlasın. Bu zaten gösterdim size. Bu da Dodge'un bir modeli en baba. Sonra başka ne araç gelmiş? Bayağı bir ileride galiba diğerleri. Bas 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 bas. Hangi araç gelmiş başka? Bas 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 bas. Göremiyorum ki çok. İnşallah bir şey kaçırmamışım. Burada oyunun eski halindeki araç gelmiş, Jeep. Bu altın, benim altın yok ama. 20 altınım var. Bu aracın markasını söyleyeyim mi? Markasını ben bunu unuttum. Burada yeni McLaren'ımız gelmiş. Yeni hali. Burada bir Lambo var. Bu da 1 milyon. Bunu bu kadar ileriye keşke almasaydım. Ve burada yok ya, bu değil. Bu değil. F2'miz gelmiş. Bunları diğer videomda size göstereceğim. Çok uzun video olmasın. Bu arada şu modelini bir dahaki videomda göstereceğim. Nasıl bir şey olduğunu. Kırmızı yapalım. Yok. Mavi mi yok? Yok. Koyu yeşil yok, yakışmadı. Kırmızı olsun. Bunun altının rüzgarlığına bak. He. Bakın burada yeni jantlarımız gelmiş. Bir tanesi bu. İkincisi bu Tofaş jantı. Üçüncü bu. Dördüncü bu. Beşinci bu. Altıncı bu. Yedinci bu. Sekizinci bu. Dokuzuncu bu. Onuncu bu. Bu kadar jant gelmiş. Ben buna şu Tofaş jantını takayım. Aracımızı da basalım biraz. Böyle. Hafiften. İnşallah annemin sesi gelmiyordur. Bir dahaki videomda diğer güncellemelere de bakacağım. Hatta şimdi bakalım. Dur hemen bakalım. Multiplayer mı girsek? Aynen, multiplayer gidelim. Multiplayer. Yeni güncellemeler gelmiş oyuna. Onlara bakıyoruz. Ama para geldi artık. Yok lan. Yok ya, yanlış ses geldi. Para sesi geldi ya da ben yanlış duydum. Bunun sesi nasılmış? Oyun donuyor arkadaşlar. Allah.
Sesi böyle bir şey. Telefona uygulamalar gelmiş. Burada remork taşıma gelmiş, remork. Zaten taksicilik hala vardı. Burada yarış şeyimiz gelmiş. Başka hava değiştirme gelmişti. Bunu biraz aşağı alalım. Onu nereden yapıyorduk? Ha, şu kamerada. Havayı değiştirebiliyoruz şuradan. Bakın arkadaşlar. Ben havayı karartabiliyoruz. Çok da kararmıyor. Gölgelikler değişiyor. Böyle açınca da böyle bir şey oluyor. Bu karartan yok. Tam hava böyle kalsın. Havanın rengini değiştirebiliyoruz. Bu bayağı saçma olmuş. Yani çok güzel hava aslında. Bakın beyaz yap, normal yapalım. Mavi. Mavi hava arkadaşlar. Ne güzel. Bunlar da. Bu ne? Şöyle bir şey olsun. Dur, havayı normal yapalım neyse. Resette kal. Başka ne gelmişti? Aracımızın sesi böyle içi nasılmış? Dur bir dakika ya arkadaşlar, iç kameraya tam girmiş ya. İçi de böyle eski kasa, ne güzel. Değil mi arkadaşlar? Allah. Neyse Dodge'umuza geçelim. Çabucak videoyu kapatmalıyım diye hemen onu da sesi gösterdiğimizde video kapanacak. Bas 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 bas. Heh, tam da Dodge'un şansına yer eskini aldım. Tamamdır. Dur lan oraya girme. Bas bas arkadaşlar, basalım. Oyuna daha kimse girmedi. Daha kimse güncellememiş demek ki. YouTuber'lar güncel abimiz de para sesi ikide bir bana geliyor. Oyunda böyle bir bug var. Gir gir, inşallah annemin sesi gelmiyordur. Bunun için yüklemedim. Bu arada da içi böyle bir şey. Sesi nasıl? Dodge'un sesi her zamanki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.